Bir düşünsenize, milyonlarca galaksiyi kusursuz bir uyumla yaratan o sonsuz, akıl almaz güçle kişisel bir bağ kurmak. Bu nasıl mümkün olabilir? İşte bugün Ortodoks inancının kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Tanrı'yı anlamaktan başlayıp bilgece bir yaşam sürmenin yollarını arayacağız. İşte yol haritamız bu şekilde. Önce her şeyin başladığı yere, Tanrı'nın doğasına ve onun sözüne bakacağız. Sonra biraz daha gerçekçi bir alana inip hepimizin yaşadığı o düşüş ve yükseliş mücadelesini ele alacağız. Ardından şifanın sırrını, itaat ve şükran yolunu keşfedeceğiz. Sonrasında Ortodoksluğun o meşhur göğe açılan pencerelere, ikonaları anlayacak ve en sonunda da bu yolda ustalaşmış azizlerin bilgeliğine kulak vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Her şeyin temeline en başa gidiyoruz şimdi. Ortodoks inancına göre Tanrı kimdir ve o bizimle nasıl bir ilişki kuruyor? İşte bu sorunun cevabı tek bir kelimede yatıyor. Kelam. Yani her şeyi var eden o ilahi söz. Bu kavram gerçekten de her şeyin kilidini açan bir anahtar gibi. İşte her şeyi başlatan o meşhur cümle bu. Yuhanna İncil'i böyle başlıyor. Buradaki söz, yani Yunanca orijinaliyle logos, bizim anladığımız gibi ağızdan çıkan bir kelime değil. O Tanrı'nın bizzat kendisini ifade eden, yaratan, düzenleyen sonsuz aklı ve gücü. Ve en önemlisi bu sözün Tanrı'nın oğlu, yani İsa Mesih'in ta kendisi olduğu söyleniyor. Bakın şimdi bu ne kadar müthiş bir bağlantı. Kutsal kitabın en başında, yaratılış bölümünde ne okuyoruz? Ve Allah dedi ki, Yeni Ahit'in başında ise başlangıçta söz vardı diyor. Yani yaratılış öylece havaya söylenmiş bir komutla değil, bizzat Tanrı'nın oğlu olan o söz aracılığıyla gerçekleşiyor. Yaratıcı güç bir kişi. Ve bu yaratılış eylemi tek kişilik bir gösteri değil. Hani o meşhur İznik inanç bildirgesi var ya, işte orada da tarif edildiği gibi bu kutsal üçlü birliğin ortak bir eylemi. Şöyle düşünebiliriz, Baba her şeyin kaynağı, oğul yani o söz, babanın yaratıcı eylemini gerçekleştiren araç ve kutsal ruhta yaratılan her şeye hayatı, canlılığı üfleyen güç. Mükemmel bir işbirliği. Şimdi bir saniye durup şunu düşünelim. Galaksileri, yıldızları, en küçük atomu bile sonsuz bir bilgelikle tasarlayan o güç, o logos, aynı güç dönüp bize, her birimize tek tek seni tanıyorum ve seni evime, yani kiliseye davet ediyorum diyor. Bu akıl almaz bir şey değil mi? Evrenin mimarı bizimle kişisel bir ilişki istiyor. Peki, bu kadar muhteşem bir ilahi plan var, her şey harika ama biz insanlar bu resmin neresindeyiz? İşte burada işin rengi biraz değişiyor. Şimdi o ideal plandan hayatın gerçeğine iniyoruz. Yani hepimizin her gün yaşadığı o mücadeleye, günaha düşüş ve tövbeyle yeniden ayağa kalkma çabamıza. Tövbe dediğimiz şey öyle bir kere özür dilerim deyip geçmek gibi bir şey değil Ortodoks geleneğinde. Bu ömür boyu süren bir döngü. Düşe kalka ilerlenen bir yolculuk gibi düşünün.
Düşüyoruz, evet, ama asıl mesele her düştüğümüzde yeniden ayağa kalkıp şifa arama cesaretini gösterebilmek. Bunu çok güzel anlatan bir benzetme var. Diyor ki, günah işlemek kolunu kırmak gibidir. Kolunu kırdığında ne yaparsın? Oturup kendi kendine geçmesini beklemezsin, değil mi? Hemen hastaneye gidersin. İşte kilise de ruhun hastanesidir. Günahla kırılan ruhumuzu iyileştirmek için gittiğimiz yerdir. Tamam, hastaneye gittin, kolun iyileşti ama benzetme burada bitmiyor. Asıl can alıcı soru şimdi geliyor. O kol bir daha eskisi gibi olur mu? Üzerinde mutlaka bir iz, bir zayıflık kalmaz mı? Yani evet, Tanrı'nın affı sonsuz ama sürekli aynı yerden kırdığımız o kol, yani ruhumuz, Yaradan'ın bize verdiği o ilk saf halinden ne kadar uzaklaşıyor? İşte asıl üzerinde düşünmemiz gereken bu. Peki bu ruhsal kırıklardan, bu hastalıktan tamamen kurtulmanın bir yolu var mı? İncil'deki 10 cüzamlının hikayesi bize bu yolda iki tane altın anahtar veriyor. Birincisi itaat, ikincisi şükran. Hikayenin en kritik noktası şurası. Cüzamlılar İsa'ya önce bizi iyileştir, sonra dediğini yaparız demediler. İsa'nın onlara söylediği şey o an için belki çok mantıksızdı ama onlar güvendiler ve itaat edip yola çıktılar. Ve ne oldu? Mucize onlar beklerken değil, onlar itaat edip yürüdükleri sırada gerçekleşti. Şifa, itaat yolunun üzerindeydi. 10 kişi birden iyileşti, 10 hayata yeniden başlama şansı verildi. İnanılmaz bir şey. Ama sadece bir tanesi geri dönüp teşekkür ederim dedi. Hem de o dönemde hor görülen bir Samiriyeli. İsa'nın sorusundaki o hayal kırıklığını, o sitemi duyabiliyor musunuz? Diğer dokuzu nerede? Bu soru aslında sadece onlara değil, hepimize soruluyor. Demek ki ders neymiş? İtaatle yola çıkıyoruz, şifayı buluyoruz. Kurtuluşa giden yolu açıyor. Ama asıl işi bitiren, o şifayı kalıcı kılan ve bizi Tanrı'yla yeniden birleştiren şey şükran. Şükran sadece bir teşekkür değil, o kopan bağı yeniden kuran şeyin ta kendisi. Neyse ki bu manevi yolculukta tamamen tek başımıza ve yardımsız değiliz. Ortodoks geleneğinde bize destek olan, elle tutulur, gözle görülür yardımcılar var. Şimdi gelin bu göğe açılan pencereler diye de bilinen kutsal ikonaların dünyasına bir bakalım. Bir Ortodoks kilisesine adım attığınızı hayal edin. Duvarlardaki o resimler, yani ikonalar sadece birer süsleme değil. Onlar adeta renklerle yazılmış birer ilahiyat kitabı, görsel bir İncil gibidir. Her bir detayı, her bir rengiyle size bir şeyler anlatır. Ve en önemlisi, dua ederken size yoldaşlık ederler. Gelelim en çok kafa karıştıran konuya.
Bu bir çeşit putperestlik mi? Cevap kesinlikle hayır. Çünkü arada dağlar kadar fark olan iki kelime var. Saygı göstermek ve ibadet etmek. Bir Ortodoks ikonanın önünde eğildiğinde tahtaya ya da boyaya değil, o ikonanın temsil ettiği kutsal kişiye, yani Mesih'e, Meryem Ana'ya veya bir azize saygısını gösterir. İbadetse o sadece ve sadece Tanrı'ya yapılır. Aslında bunu anlamanın çok daha basit bir yolu var. Şöyle düşünün, uzaktaki oğlunu çok özleyen bir anne, onun fotoğrafını eline alıp öper. Anne o an bir kağıt parçasını mı öpüyordur? Tabii ki hayır. Bütün sevgisi, özlemi, o fotoğrafın temsil ettiği canı oğlunadır. İşte ikonaya gösterilen saygı da tam olarak budur. Saygı resme değil, resmedilenedir. Peki bütün bu teoloji, hikayeler, semboller, bunları günlük hayatımıza nasıl uyarlayacağız? İşte şimdi bu yolda bizden çok önce yürümüş, ustalaşmış kişilerin, yani azizlerin pratik ve zamana meydan okuyan tavsiyelerine kulak vereceğiz. Sırp Patriği Pavle'nin şu sazı sanki tam da bugün için söylenmiş gibi değil mi? Hepimiz dışarıdaki dünyayı düzeltmek, adaletsizlikleri onarmak istiyoruz. Ama Patrik bize diyor ki, dur bakalım, önce kendi içine dön. Önce kendi içindeki dünyayı bir inşa et. Oradaki kargaşayı bir düzene sok. Ondan sonra dışarıyı onarmaya gücün yeter. Değişim gerçekten de içeriden dışarıya doğru başlıyor. Çöl yaşamının öncüsü Büyük Aziz Antonios'tan da bize miras kalan 3 maddelik, çok basit ama bir o kadar da derin bir yol haritası var. Diyor ki, 1. Aklın hep Tanrı'da olsun. 2. Attığın her adımı kutsal kitabın süzgecinden geçir ve 3. Sabırlı ol, bulunduğun yerde sebat et, hemen kaçıp gitme. Kulağa ne kadar basit geliyor değil mi? Ama uygulaması biyom. Yine Aziz Antonios'la ilgili bir hikaye. Anlatılır ki bir gün dua ederken dünyanın dört bir yanına kurulmuş şeytanın tuzaklarını görür ve umutsuzluğa kapılarak "Tanrım, bu tuzaklardan kim kurtulabilir ki?" diye feryat eder. Ve gökten bir ses ona tek kelimelik bir cevap verir. Alçak gönüllülükle. Bütün o karmaşık tuzakların tek panzehiri bu. Neden? Çünkü bütün günahların anası olan gururun tek ilacı alçak gönüllülük. Ve işte geldik yolun sonuna. Bütün o büyük teolojiler, kurallar, hikayeler, hepsi gelip tek bir kelimeye, tek bir erdeme dayanıyor. Alçak gönüllülük. O zaman bu bölümü şu kişisel soruyla kapatalım. Eğer bu manevi yoldaki bütün tuzakları aşmanın anahtarı gerçekten buysa, bugün, tam şu anda, kendi iç dünyanızda bu erdemi yeşertmek için atabileceğiniz o ilk küçücük adım ne olabilir? Cevap her birimiz için farklı ama önemli olan o ilk adımı atmaya niyet etmek.